Bazen e, ev sahipleri ya da orada oturanlar sahip çıkanlar.
Anladım. Hocam bir saniye bekleteceğim şunun için. Orada bir hareketlenme var. Ee, Samet beni duyuyorsan bir son durumu söyle çünkü hemen Fulya'ya döneceğim. Ne oldu? Yani şimdi o sessizlik durumu bitti ve bir konuşma görüyorum orada. Ee, Samet beni duyuyorsan bir oradaki son durumu bize aktarır mısın hemen?
Sessizlik bir durumu bitti ama sessizlik durumu bitti ama devam edecek. Çünkü jandarma arama kurtarma ekipleri üç buçuk saat önce geldiğinde bir termal kamera getirdiler. Hem hassas mikrofon hem termal kamerayla izlemişlerdi. İkinci bir kişinin daha hayatta olabileceği bilgisi paylaşılmıştı termal kamera ve sessiz hassas mikrofonlarla dinledikten sonra. Hatta iki kişi çıkarılacağı düşünülerek iki ambulans getirildi. Şimdi Gülsüm çıkarıldı. Mucize kurtuluş seksen dokuz saat sonra. İkinci bir kişinin var olup olmadığını görebilmek adına an itibariyle tekrar ayrı bir inceleme yapılacak. Şimdi ekipler yukarıda girdiler. Görüyorsunuz arama kurtarma ekiplerinden. Madenciler, evet, şimdi kullandıkları kaska bakınca maden ekibinden girenler var. Aşağıda bekleyenler var. Hassas mikrofonla dinlenecek. Mucizenin adı Gülsüm'dü. Ama ikinci bir kişinin daha içeride olabilme ihtimali var. Termal kameraya geldikten sonra özellikle bu ihtimal daha e, söylenir oldu. Onun altını çizin. Jandarmanın termal kamerasıyla inceleme yapıldı. Hassas mikrofonlarla incelenirken hassas mikrofonlar da Cizrelilerinde, bunu da anlatın, bunu da altını çizelim. Geldiler, ekiplerimiz de dinledi. Şimdi tekrar sessizlikle dinliyorlar. Ben stüdyoya bırakacağım buradaki sessizliği bozmamak için.
Tamam Samet, sana döneceğiz. Hemen Fulya'ya gidiyoruz. Ee, çünkü biliyorsunuz beş yaşındaki bir e, kız çocuğumuz çıkarılmıştı.
Arkadaşlar çok üzücü bir durum. Hepimizin içi kan ağlıyor.
Başka çocukların olacağını, olabileceğini söylemişti Fulya. Fulya beni duyuyor musun? Ee, sendeki son durum nedir? Ee, beş yaşındaki kız çocuğumuzun ardından gelişmeler neler neler yaşandı?
Arkadaşlar seksen dokuz saat sonra Gülsüm'ü çıkardık az önce.
İlk çıkan çocuğumuzun adı Esma. Esma'yı ambulansa yerleştirdiler, hastaneye götürdüler. E, dakikalar önce ne yazık ki çok üzücü bir haber geldi. Kardeşini çıkardılar ama ne yazık ki yaşamıyordu. E, battaniyeye sarılı bir vaziyette götürüldü. Şimdi diğer e, kardeşi kaldı Esma'nın. O da bebekmiş. E, yaşam belirtisinin olduğunu, yani daha doğrusu tam emin değiller. Olabilir de diyorlar, bilmiyoruz diyorlar. E, o yüzden şimdi içeride bir çalışma yapılıyor. E, Esma çıktı. Şimdi e, küçük kardeşinden haber alınmaya çalışıyor. Aslında yerini de buldular, tespit ettiler ama hani baygın da olabilir, yaşıyor da olabilir diyorlar. Çünkü sağlıkçılar İniyor şu an. Şimdi ben size ama şunu göstermek istiyorum. Umut'un videosunu izleteceğiz şimdi size Esma'yı. E, arama kurtarmaya e, gönüllüsü. Şöyle bir Oğuzhan e, çekti bu görüntüyü. Halil, görebiliyor musun? Esma'nın yüzünü görülüyor mu? Hı hı.
Şimdi çıkacak oradan.
Yani o kadar
Yüce Allah'ın mucizesi,
gerçekten mucize çıkıyor.
Arkadaşlar mucizeler yaşanıyor.
Yüce Rabbimin mucizesi. Şöyle.